Herkese merhaba. Bugün Birkenstock firmasından bilgi işlem yöneticisi Mustafa Özen ile beraberiz. Kendisiyle Nebim V3 UPS Kargo entegrasyonu hakkında konuşacağız. Mustafa Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Doğu Bey. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Mustafa Bey, firmanızı kısaca tanıtabilir misiniz?
Tabii, firmamız Form Medikal Sağlık Malzemeleri Anonim Şirketi 1985 yılında Nazım Betin tarafından kurulmuştur. Kuruluşundan bu yana bir Alman firması olan Birkenstock GmbH'ın Türkiye'deki tek yetkili distribütörü yapmaktadır. Organizasyonumuz toptan, parakende ve online satış kanallarında her aşamasını yönetmek üzere kurulmuş bir yapıdır.
Mustafa Bey, Nebim V3 UPS Kargo uygulaması ile süreci nasıl yönetiyorsunuz? İşleyişten biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki UPS entegrasyonunu online mağazamızda kullanmaktayız. Şöyle, pandemi döneminde biz Trendyol'a girdik ve Trendyol'da çok fazla sipariş gelmeye başladı. Tabii bu günde 1000 tane sipariş akmaya başladı. 1000 tane sipariş akmaya başlayınca faturaları kestik ama tabii kargoları tek tek basmak zorunda kaldığımız için Doğu Bey sizle görüşüp işte bunu nasıl ilerletebiliriz diye söyledik. Sizin tavsiyeniz üzerine UPS kargo programını aldık ve otomatik bastı tabii ki. Ve bu süreçte bizim çok işimize yaradı ve çok işleyişimizi çok iyi yere getirdik.
Teşekkürler. Peki bu projeyi fiili kullanıma alırken yaşadığınız deneyimlere göre önerilerinizi paylaşabilir misiniz bizimle?
Tabii projeye herhangi bir sorun yaşamadık. Çok kolay ve basit bir şekilde projemiz sonlandı. Projeye başlamadan önce en önemli şey tabii etiket dizaynını yaptırmak oldu. İlk öncelikle onu belirtmemiz gerekiyor. Etiket dizaynını yaptık. Örnek olarak müşteri kodundan hani faturaları kestikten sonra tabii ki bu UPS'lere basmak için hepsini panelden seçerek rahatlıkla ve kolay bir şekilde toplu halde yüzlerce barkodu aynı anda göndermemiz çok bizim için şey oldu, basit oldu. Yani o yüzden UPS'i yani deneyimimize, yani oradaki deneyimimiz bizim için çok önemli oldu.
Peki Mustafa Bey, uygulamanın sağladığı en önemli faydalardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki burada bu uygulamanın bize en faydalı yönü zaman kazandırması oldu. Biz 1000 tane faturanın tek tek barkodunu basarken, oturup gece gündüz bunun barkodlarını tek tek basarken, şimdi bu UPS programını aldıktan sonra barkod basma şeyimiz kalmadı. Atıyorum gece boyunca bastığımız barkodları artık bir saatte bastığımız için hem zaman kaybı hem iş kaybından kurtulduk oradaki. Ve tabii online tarafında paketleme sürecimizi ve ürünleri en kısa zamanda müşterimize ulaştırmak için çok güzel faydasını gördük.
Mustafa Bey, çok teşekkür ederim geri bildirimleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Hoşça kalın.